Burası Karaköy'ü Sirkeci'ye bağlayan Atatürk Köprüsü. Bu şaka için önce Astaş'tan bir çöp konteyneri alındı. Bu çöp konteyneri daha sonra kar kış dinlemeden köprünün tam üstüne kondu. Bizimki de giydi bornozu, taktı başına havluyu. Önce hamamı sordu. Baktı ki hamamı bulamayacak. Doldurdu suyu, sıktı şampuanı. Kısacası kendi hamamını kendi yaptı.
Affedersiniz. Turkish Man. Bir
Ha.
Cağaloğlu hamamı.
Tamam. Uzak buradan uzak.
Nerede hamamı?
Direktmen gideceksin buradan.
Ben çıktım hamamdan.
He.
Çıktım dışarı, elbiseler kaldı hamamda. Nasıl gideceğiz hamama?
Bineceksin tramvaya gideceksin.
Hangi bas?
Aşağı ineceksin aşağı.
Bu taraf.
O taraf değil bu taraf.
Sen götürürsün beni hamama.
Ben götüremem seni ama işim var. Ya işim var baba bir dakika be.
Ya hamama gideceğiz ya.
Ne yapayım gideceksin ama ya?
Kaldık burada köprünün ortasında.
Ne yapayım bu kadar adamdan beni mi buldun?
Bulduk senin şapkan var, palton var ya. Yok bir yere gitmek.
Ya bıraksana kardeşim işimi.
I'm sorry, do you speak English?
He?
Do you speak English?
Turkish.
Turkish.
He.
Az, çok güzel abi.
Dur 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 bir dakika.
Nerede? Nerede? Nerede?
Ne nerede?
Şengül Hamamı.
Yukarıda.
Nerede yukarıda?
Dur ya dayı bırak ya.
Hamam nerede? Hamam.
Yukarıda.
Nerede yukarıda?
Bilmiyorum.
Öğren.
İyi.
Sor.
Doğru.
Nerede?
Bu tarafta.
Ne tarafta oraya bakıyorsun, bu tarafa gösteriyorsun?
Dur dur dayı bırak ya.
Bırakmam ya, bulmuşum seni ya.
İyi.
Nerede? Nerede?
Bilmiyorum, bilmiyorum sen ama.
Nasıl bilmiyorsun ya?
İyi.
Nerede?
Bilmiyorum.
Aman Allah'ım! Ne tarafta abi?
Neresi?
Halimizden neresini arıyoruz abi?
Baba bu ne hal böyle ya?
Ne hal bu abi böyle? Nerede?
Eyvah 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 eyvah.
Nerede Cağaloğlu hamamı?
Baba gel sana bir çorba söyleyeyim. Bu ne böyle?
Hadi hayırlı işler abi.
Ay böyle.
Hamam arıyoruz abiciğim. Konuşuyorsun ama Bey'e. Hamam arıyoruz. Gel şöyle.
Ne hamamı dayı, bu havada hamam mı olur ya?
Hamamdan çıktım ya. Hamamı kaybettim, yolunu kaybettim. Hamamı arıyorum ya.
Ay maşallah, ay maşallah. Baba sana soğuk mu çarptı be böyle?
Kardeş, hamama gittik, hamamdan çıktık, yolu kaybettik.
Ya gel sana bir çorba ısmarlayayım, böyle olmaz.
Hamam arıyoruz diyoruz sana ya.
Bu havada hamam mı olur ya? Vallahi ayıp ediyorsun. Sen gerçekten üşütmüşsün dayı ben.
He?
Sen gerçekten üşütmüşsün be.
<laughs> Ben Fransız.
Tamam.
Fransız.
Merhaba.
Gittim Cağaloğlu Hamamı.
Ha.
Hamam'a gittim.
Ha.
Çıktım dışarı fakat yolu kaybettim. Nerede Cağaloğlu Hamamı?
Nerede? Ya ben ne tutuyorsun ki?
Tarif et abi bana.
Gel seni güzel şeyler hayret bir şey ya.
Nerede abi?
Gel.
Nerede?
Ne?
Nerede? Nerede?
Ne nerede ne?
Nerede birader? Kardeş nerede?
Ne nerede ne?
Cağaloğlu Hamamı.
He?
Cağaloğlu Hamamı.
Hamam. Şuna be.
Hangisi? Baba şu sabunu veriver be. Ne ya? Usta şu sabunu ver. Alo şu sabunu ver ben. Sabunu. Versene şu sabunu ya. Alo şu sabunu versene. Alo şu sabunu ver. Geçiyorsun oradan oraya ver şu sabunu. Yıkanıyoruz. Ya şu sabunu veriver be. Siktir lan. Ha? Ver. Ver. Ver.
Üşümüyor musun ya?
Ben bilmiyorum şimdi.
Üşümüyor musun? Üşümüyor musun diyorum.
Şu sabunu versene.
Ya donarsın ya.
Ha?
Donarsın donarsın.
Abi yıkanıyoruz.
Hamama gitseydin ya.
Ha?
Hamama.
Duymuyorum be abi.
Hamama gitsene diyorum.
Devam et. Tamam ama. Ya sizi burada ya.
Ya hasta olursun ya.
Yıkanıyoruz işte burada ya. Yıkanıyoruz burada.
Donarsın ya.
Abi zatürre olursun ya.
Yıkanıyoruz hadi. Devam et kardeş. Şu sırtın bir sabunluğu var bak. Sırtın bir sabunluğu var bak.
Hani şey?
Şuradan sabunluğu var şuradan.
Beni kötücüler.
Abi.
Güzel.
Başıma da başıma.
Niye bak? Bırak gel. Tamam bir şey abi ya.
Gel şöyle. Şuradan sabunla.
Tamam. Kafayı ver.
Tamam.
Tamam sağ ol.
Güzel.
Kafayı ver. Sağ ol.
Hasta olursun sen böyle ya.
Ha?
Hasta olursun ya.
Yıkanıyoruz abi.
Ya abi ne diyeyim?
Nasıl edeceğim?
Ha, ne bileyim abi ya.
Yıkanıyoruz adam.
Ya hamamda yıkanır, buradan mı yıkanır ya?
İşte bulmuşuz sıcak suyu bu soğuk suyu. Biraz daha sabunlayı ver şuradan aradan.
Sen yok ben gidiyorum ya.
Ne gideceğim abi? Sabunlayı ver şunu abi.
Abi abi yürü, ben donuyorum sen bunu. Vallahi.
Ya ne abi gelmişiz işte bulmuşuz Galata Köprüsü'nden de hayatta laf yaptılar. Suratıma suratıma suratıma. Oh.
Dur dur.
Ha.
Yüksek ya.
Ver bana.
Heh.
Ver.
Abi donacağım vallahi ya.
Ha.
Gel hamama götüreyim seni bu soğukta ya.
Şuradan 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 şuradan.
Heh.
Kenara geç ki belli olmasın.
Soğuk geliyor ya o yüzden diyorum.
O bir soğuk mu geliyor? Hava soğuk mu? Abi.
Arkadaşlar gitti ben gidiyorum ya.
Hava soğuk mu?
Soğuk yok sıcak ya. Ya <laughs> donuyorum ben.
Aa. Ne donması be, havanın güzelliğine bak ya.
Ya arkadaşlar.
Biraz biraz biraz.
Saatler olsunlar ya.
Çok güzel sabunluyorsun abi. Sağ ol.
Arkadaş ya. Saatler olsun, saatler olsun.
Sağ ol abicim.
Tamam mı?
Biraz da su dök.
Değil mi?
Oh.
Ha.
Oh. Oh. Oh be abi be. Nereden çıktın sen be?
Hadi saatler olsun, sağ ol.
Kameraları el salla, kamera şakası.
Yok sen de.
Bir tane oraya salla.
Ulan gel sen gel.
<laughs> Hadi el salla.
Ya dönecek kamera şakası başla.
Yaz kış, sıcak soğuk hiç fark etmiyor.
Bir tane oraya salla.
10 yıldan beri şakalamaya devam ediyor.